Kartından mı çekeceğiz, benim kartımdan mı çekeceğiz?
Fark etmez.
Araba. Tatilde çok
Sevdiğim arabayı.
Şey çok saçma. Otomatik olunca
Biz şimdi odamıza geldik. Çok minnoş küçücük bir odamız var. Aşırı minnoş ve çalışanları da çok beğendim. Çok çok tatlı insanlara benziyorlar. Bakalım nasıl geçecek tatilimiz. Gayet ufak. Galiba burası eskiden böyle terk edilmiş bir evmiş. Böyle 2-3 katlı. Sonra 2018 yılında inşaat mühendisleri burayı böyle tekrardan renove etmişler ve bir otele çevirmişler. Tam böyle Urla'nın merkezinde çok tatlış bir otel. Odalar küçük ama gayet yeterli. Tam da çarşısını görüyor Urla'nın. Şimdi hazırlandım. Çantam birazcık ağır oldu. Çok fazla şey var içinde. Ama denize girmeye gidiyoruz. Saat de sanırım şu an 3-3.30 gibi bir şeydir. O zaman denizde görüşürüz. Şimdi Denizyıldızı diye bir plaja geldik. Yaklaşık bizim otelden, yani Urla merkezden 22 dakikalık bir mesafede. Kendi otoparkı da var.
Zekalı infolara ne yapıyorum peki?
<laughs> Urla gezi rehberi.
Wow.
Çantamda yer olmadığı için bunları elimde taşıyorum. <laughs>
Saat 3 mü?
Şimdi plajdan çıktık. Beğendik Abi diye bir lokantaya gidiyoruz. Michelin yıldızlı ve Ege mutfağı lokantasıymış. Bakalım nasıl olacak. Tam o da merkezde otelimize yakın bir yermiş. Yürüyerek gideriz diye düşünüyoruz.
Ne şarap yok.
Şuna gerek yok.
Neye?
Ya şununla bunun arasındaki farkı söylesene bana.
Onda patlıcan var.
O zaman bunu
Merak ediyorum. Ciğer çok iyi. Hayır. Biz şimdi hazırlandık. Dışarıya dondurma yemeye çıkıyoruz. Evet, o bahsettiğim zeytin yağlı dondurmayı yemeye çıkıyoruz. Kapının anahtarı da bende. Ve büyük adadan aldığım o minnoş çantam. Adalı kadınlar yapıyor. Markası 2 ada olması lazım. Öneririm. Lütfen alın. Küçük markalara destek. Arda klimayı açık bırakıp odadan çıkıyor ama ben kapatıp çıkacağım çünkü. Sürdürülebilirlik. Evet. This is my outfit. Bunu çekiyorum değil mi?
Burada meşhur olmayan bir şey var mı? Evet.
Bak 20 tanımışsın ya. Burası söylediklerini anlamıyorsun. Sıralamayı dondurmanın yoğunluğuna göre al.
Ha?
Formayı Neymar'ın maçına gittiğimde giydim.
Neymar maçı. Neymar maçı nereye?
GTA seste değilim bu arada. Salonun bu bölümü çok burada daha cesur kararlar ver. Halılar hepsi özel yapım, aslında desenini biz verdik. Çekiyorum.
Arkadaşlar.
Paket mi abi? Birlikte gidelim abi, yardımcı olun. Geldim.
Götten dizilim izliyorsun.
Evet, şimdi plajdan çıktık. Yine aynı plajdan çıktık. Bir tane bağ evine gitmek istiyorduk şarap içmek için gün batımında. Şimdi Hus şarapçılığa gidiyoruz. Yanına da bir şeyler yeriz diye düşündük. Baya güzel bir yere benziyor. Çok da yakınmış geldiğimiz yere. Şimdi oraya gidiyoruz. Hazırlandık. Evet. Oo!
Ne oldu? Söyledin mi sipariş?
İki menü var ya, birini bana ver.
Deli. Ah. Dur ben sana su verirdim deli.
Tamam. Tamam, sorun yok.
Ne oldu?
<laughs> Nelerle geziyor. Ha evet, gerçekten. Ben roze aldım. Arda da kırmızı aldı. Şimdi de üzüm bağlarını gezmeye geldim. Ama aşırı rüzgar var. Gerçekten aşırı rüzgar var.
Çekiyorum.
Şey çekseydin ha.
Abi mi?
Kuş durumu aynen. Böyle şuradan çekseydin.
Biz şimdi Çeşme'ye geldik.
Ya bunu anlatacağına çek ama.
Alaçatı'dayız. Hayır yapma. Alaçatı'dayız şu anda. Ama çok tuvaletimiz olmasına rağmen sular kesik olduğu için Çeşme'de biz belediyenin tuvaletine gitmek zorunda kaldık. Allah.
Şu olacak zannettim.
Neyse şimdi kumpir... Ay! Şimdi kumru yemeye geldik. Buranın ismi neydi orada?
Erol.
Kumrucu Erol'a geldik Alaçatı'da. Ama sular gerçekten de kesikmiş. Anneannem demişti bana kesik mi diye. Ben de bilmiyorum ama değildi demiştim. Kesikmiş gerçekten. Yangınlarda kullanıldığı için maalesef ki sular bitmiş.
Oh my god. Şu an son 10. Bağlan bağlı.